İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu 23 Ekim'den bu yana Kovid-19 tedavisi gördüğü Teşvikiye'deki hastaneden taburcu oldu. Hastane çıkışında kameraların karşısına geçen İmamoğlu sözlerine herkese sağlık dileyerek başladı.
Ben de hem evimden hem de inşallah Cuma günü itibariyle de sahada işime, gücüme en enerjik bir şekilde devam edeceğim. Başta deprem olmak üzere bulaşıcı hastalıkla ilgili yapmamız gerekenler ve şehrimizle ilgili tüm unsurları en kuvvetli şekilde takip etmeye başlayacağım. Karantina dönemi biter bitmez İnşallah birinci mesai günümde İzmir'e gidip İzmir'deki dostlarımızla, hemşerilerimizle, vatandaşlarımızla buluşup onların acılarını paylaşacağım. Sevgili Tunç Soyer Başkanımızın varsa ihtiyaçları neler yapabiliriz oturup değerlendireceğimi de buradan belirtmek istiyorum. Tekrar herkese sağlık diliyorum. Bugün